İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında İstanbul'da toplu taşıma ücretlerine yönelik önemli bir karar alındı. Geçtiğimiz haftalarda Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasında toplu ulaşım tarifelerine yapılacak zam konusunda bir uzlaşma sağlanamamıştı. Ancak bugün gerçekleşen UKOME toplantısında İstanbul'daki toplu ulaşım araçlarına yüzde otuz beş oranında zam yapılması kararlaştırıldı. Yeni tarifeler yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olacak. Bu düzenleme ile birlikte İstanbul'daki ulaşım ücretleri yeniden şekillenecek ve kentteki ulaşım maliyetleri önemli ölçüde artacak. Yapılan bu zammın ardından İstanbul'daki toplu taşıma ücretleri şu şekilde güncellenmiş olacak. Tam bilet yirmi yedi T L, öğrenci on üç virgül on yedi T L, öğretmen ve altmış yaş on dokuz virgül otuz üç T L, öğrenci abonman üç yüz seksen bir virgül otuz yedi T L, tam abonman iki bin yüz on sekiz T L, metrobüs tam bilet kırk virgül sıfır altmış sekiz T L, Marmaray tam bilet elli dokuz virgül yetmiş altı T L, metrobüs öğretmen ve altmış yaş yirmi bir virgül doksan yedi T L, metrobüs öğrenci on üç virgül on yedi T L.